Arkadaşlar hesabıma girmemişim. Bu benim şu andaki ana hesabım. O yüzden çıkış yapıyoruz. Ve video hesabımıza geçiyoruz. Ücretsiz malzemeleri. Şuradan günlük oyun kuralımız varmış zaten. Azıcık. Arkadaşlar tabii ki de Darryl'ı seçiyorum. Buradan şöyle. Arkadaşlar şimdi Darryl'ı çok fazla yükseltmemiz lazım. <clears throat> Kostüm alabiliyor mu? Yok. Evet arkadaşlar, bence elmas kapmaca oynayalım. Yani elmas kapmaca olsa <clears throat> iyi olur. Ama ilk önce bir şeye bakmam lazım. Bir şeye bakmazsam arkadaşlar yani bakmam lazım, yoksa olmayacak. Bakmam lazım. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Tık tık. Olmuş olmuş. Kayıttaymış. Şuz biz biz biz. Tamamdır. Videoya devam ediyorum o zaman. Arkadaşlar videoya devam ediyorum o zaman. Hadi ilk maçımıza girelim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şu maç bitsin. Daha sonra bum bum bum. Bum bum bum. Arkadaşlar burada yorumların şimdi nasıl açıldığını öğrendim. Yani artık eğer videolarımı izliyorsanız içinizden yorumlar açılsın falan demeyeceksiniz. Çünkü yorumlarımı zaten açtım. Ben bilmiyordum, sonuçta çocuğum yani. Bilmiyordum.
Evet. Tipi tipi tipi. Tipi tipi tipi. Tipi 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 tipi. Vu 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 vu. Vavun. Arkadaşlar burada 5 elmasım var. Ah. Bu bir şimdi ölür ya. Elmaslarını koru mu? 0 elmasım var. Ne koruyor? Bir o. Bakın 13 elmas taşıyor. Bu bir hemen ölür demiştim. Neyse ben şöyle çağıya gideyim. Evet. Şu anda kaybetmemiz imkansız. Evet arkadaşlar. Şimdi benim bir şey yapmam lazım. Tam bitsin. Evet. Hop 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 hop. Ya hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, videomuza yeniden devam ediyoruz. Görevlerimize bakalım. Bakalım da bakalım. Bakalım da bakalım. Bakalım da bakalım. Savaş topu isteniyor. Biz de savaş topu oynayalım. Belki elmas kapmaca mı oynayacağız yahu? Bu da arkadaşlar Sigma War videosu atamayacağım. Sadece Nus War ve şey videosu atabilirim. Brawl Stars. Çünkü yani Sigma War birazcık sıkıcı gelir diye düşündüm. Zaten Sigma War'da biliyorsunuz arkadaş da olmuyor. Arkadaş olursanız beraber oynayamıyorsunuz. Sana bug var. O yüzden yani Sigma War oynayasım yok. Hatta kazanıyoruz zaten burada. Mini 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 mini. Bir dakika ya, bu hesaptaki en çok kupalı karakter Nita çıktı.
Şöyle. Kostümlerimize bakalım. Şunu alabilir miyim? Yok. İkisi de sıfırmış. Abi ya burada biz Nita'yı şeyi yaparız ha. Biz Nita'yı şey yaparız bu arada. 1000 kupa. Ama zaten Nusbar'da böyle Nitam 1100 kupa. Bu arada ben Nusbar hesabı ayarlamaya çalışıyorum. Hatta Nusbar bile atmayacağım ya. Nusbar bile atamam. O kadar kötüyüm çünkü zaten Nusbar'da da en sevmediğim şey var. Tüm hesap açılabilecek kadar hesabı açtığım için olmuyor. Siz de o yüzden bir tane hesap açamıyorum. O yüzden en eski hesabımdan devam etmem lazım. Zaten Nusbar'da ne yapacağız yani? O yüzden ben bol bol Brawl Stars videosu atacağım onun yerine. Yani arkadaşlar az az Nusbar ve az Brawl Stars videosu mu yoksa çok fazla Brawl Stars videosu mu? Yani çok fazla Brawl Stars videosu. Çünkü zaten Brawl Stars videoları daha eğlenceli. Bum. Ayı koru lan beni. Bu arada abi şu anda zevden ölürsem çok sinirim bozulur. Ayı! Yes! Ayım öldürdü. Ayı. Abi Nita'yı 100 kupa yapacağız ya. Bum. Arkadaşlar şans getirin bana. Hiçbir şey çıkmadı. Kaynakları da yenile. Ben bunu giymeyi unutmuşum ya. Tabii ki de Onur. Çünkü zaten Onur çok iyi bir şey. Onur. Çok iyisin. Ya ben ustayı sevmiyorum. Suriye'ni de sevmiyorum. Ama abi ondan sevmiyorum ya. En iyisi onun işte. Onun gibi sevmiyorum. O dediklerini onun gibi sevmiyorum. Sadece onu. Ananı.
Lan artı bir kupa niye geliyor? <laughs> Artı bir kupa nereden geldi ya? Ama kaybetmişim, 8. olmuşum şimdi. Tek hesaplaşmada gitmiş bana artı bir kupa veriyor. Bak yüksek hesabımda 5. olsam 0 kupa verirsin lan. Hocam ayrımcılık var. Şimdi ben ilk önce kutumuzu kırarım. Şimdi Jesse'nin ağzına sıçarım. Bum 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 bum. Beş. Ya keşke Edgar'ım olsaydı. Yük kırıp hemen pusardım. Ayı sen şöyle vur. Ya bu ayı kutulara dalmıyor. Yani kutulara vurmuyor. Direkt savaşçılara vuruyor. Bir de hepsini ben öldüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Hiç şans getirmediniz ya. 100 mücevher geldi ya. Bu arada Jessie'yi de açacağız. Jessie'yi ait. Aa, Jessie'yi açtık lan. Jessie'yi direkt şimdi açtık. En arası direkt açacağız zaten. <laughs> Ya. 3 kupa sonra Poco'nun işi bitti. Şu anda açılmadım daha dans ediyor. Sadece bu hesapta yokum diye dans ediyor. Fakat birazdan bu hesapta olacak. Poco gücü. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Arkadaşlar şarjım bitiyor şu an. Haksızlık var, şarjım bitiyor. Neden? Arkadaşlar şarjım bittiği için şöyle buraya yerleşmem lazım. Şöyle arkadaşlar yeni bir yere geliyoruz. Yok bana doğru gelme.
Ya bana gelme ya. Evet arkadaşlar, tamam. Oyunumuza geri döndük. Bu Leon beni rahat bırakırsa tabii ki. Savaşta kazanacağız. O evde Draco bile var. Abi bu maç bittim ya. Draco var. Leon var. Ben de Nita'yım. Bak ayağına. Hadi Draco'yu öldüreceğim. Hadi 3 kupa ver. Lan 3 dedim 7 kupa verdi. Yok 8. Poco.
Let's get this party started.
Uy. Es ben derse açamam ki. Jackie.
Time to go to work.
Tam tahmin ettiğim gibi. Bu neymiş? Star diye sağda arkadaşlar şans. Ha belki tek de olur diyecektim de. Olmadı ya. Ya bak yeni karakter çıkarttıkça geliyor. Bak El Primo vardı. Daha sonra Devil çıkarttım. Devil geldi. Jesse'yi çıkarttım. Jesse geldi. Abla şarj kablosu. Gösteremedim ya. Edgar. Karamelek Edgar. Çok istiyorum. Lan. Melek Colt geldi ya.
Ain't no monkeying around over here.
Ay bu beni öldürecek. Ya. Direkt öldük ya. Bak abi Nita. Arkadaşlar şu anda daha çok yatmak istiyorum. Hem yatıyorum hem video çekiyorum. Hem de oyun oynuyorum. Yani işte YouTube olmanın artısı. Hem para kazanıyorsunuz, hem yatıyorsunuz, hem de oyun oynuyorsunuz. Tabii YouTube'a daha benim gibi çocukken başlayan o direkt profesyonel olacak. O yüzden benim gibi küçük yaştaysanız başlamanızı öneririm.
Hop. Hop. Gel. Kavurma. Mini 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 de vurma. Zor. Şeymiş. Şey. Pis şey. Böyle kazanırım. Pis şey. Uy. Uy. Ya hem yatasım var hem de video çekesim var. Bu arada 170 kupada biteceğini biliyorsunuz değil mi? Yani bu son maç bir olabilir. 170'te bitecek demiştik sonuçta. Şu anda 164'üm ne? İnşallah kör gaflı kör demire çevirmezsiniz yani. O zaman ayıp olur. Abi bir de beni öldüremez. Ne dedim? Ne dedim ben? Kesin kör demir yaptınız ya. Sakın yorumlara kör demir yazmayın. Zaten yorumları daha yeni açacağım. Kör demir yazarsanız oraya sansür koydum. <laughs> Siz duyamadınız. Oraya sansür koydum. Bibi ne yapıyor? Abi zaten bir üçümüz kalmışız. Ya! Ya ben sevmediğim şey Bibi.
Evet arkadaşlar, video bitmiştir. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bye. Tamam, şimdi gerçekten bye. Bye.